Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar diliyorum. Evet, şu anda Samsun Kavak'tayız. Yola yeni çıktım. Yüküm basar tonaj. Allah'ım tüm yolcularımıza hayırlı yolculuklar nasip eylesin. Evet, beyaz 2023 aldığımız Ford 16 vites olan aracımızın yakıtlarını çok merak eden arkadaşlarımız, abilerimiz olmuş. Bu videoyu ona istinaden yaptım ama şu anda kendi aracımdayım. Aracımla 168.000 kilometredeyim. Allah'a şükürler olsun. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ufak tefek şeyler oldu tabii. Bir ses dalgalanmaları vardı. Servis makasın değişimine karar verdi. Boşluk varmış kafalarında. Makası komple değiştirdiler, arka makası, çekicinin makasını. Yapacak bir şey yok. Şimdi işte dediğim gibi onun haricinde yani bir makas burçlarından ufak bir ses var diye düşünüyorum. Ondan bir ses şey yapıyorum. Ya bir de şu çok hoşuma gitti mesela. Şimdi yani senin aracının örnek veriyorum makas gibi benzeri olaylardan dolayı garanti arkasında duruyor arabanın. Bu konuda çok iyiler yani, bak hakkını yemeyelim. Tek kızdığım olaylar, serviste randevu bulamıyorsunuz bazen. Gününü denk getiremiyorsunuz ama yine elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar, farkındayım. Ama yani buna bir çözüm yolu bulunması lazım. Konuşuluyor, ediliyor ama çok araç geri dönüş yapıyor. Şimdi en baştan şu konuya değinelim. Şimdi biz 2020 model F-Max'la başlamıştık. 2020 model F-Max'ımızın ilk aldığımızdaki motorla şu anki motor arasında çok fark var. Yani bizim şimdi arabada bir 2020'den bahsediyorum. Çok titreme var ama sibop ayarı yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü kime sorduysam aynısını dedi. Şimdi belirli bir kilometre yaptık zaten. Şimdi çok fark var dediğimden kastım da şuydu. Ya motorda hani yağ ekleme olayı oluyordu yani ister istemez az da olsa. Yani ilk daha arabaya alındığı zaman yağ lamba yaktığı zaman yağ ekleniyordu. Ben bu arabada hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım. Diğer arabada da şu anda üstünde çalışıyor. O da benim kilometreyi belki de geçmiştir. Bilmiyorum şu anda kaç kilometrede.
Yani ondan öyle bir şey olmadı. Yani şu an motor yaptırdıktan sonra da olmadı 2020'de. Yani o öğretimde belki bir hatalar olmuş olabilir diye düşünüyorum. Bu zamanı bir bakacağız yani bir zamanla bu arabayı, diğer arabayı kilometre yaptıkça her şeyi fark bakacağız ama yani önceki kilometresini bildiğimiz için diğer arabanın yani gitgide Ford hatalarını telafi etmeye çalışıyor. Şu anda ben Ford'da gördüğüm en hatalı süspansiyon yani. Şu anda en hatalı gördüğüm. Tamam, dört körüklere yapmışsın, güzel yapmışsın ama yani bazı şeyler galiba erken gevşiyor olabilir yani. Benim nacizane fikrim bu. Yani ya bir yerlerinin sıkılması mı gerekiyor, ne yapılması gerekiyor? Biz bak bu mavi Ford'da bu getirdiğimiz yere ben gittim. Bu arabayı getirdim ya, adam ya işçi değişti ya eleman değişti bilmiyorum ya. O zaman arabanın altından üstüne çıktı, her yeri sıktım demişti. Yani şimdi getiriyoruz diyor ki yani bir şey yok, gevşek yok, bir şey gevşemiş bir şey yok diyorlar ama bak mavi Ford'da da bu sıkıntı yaşamadık mesela. Ya ben arabadan böyle bozuk yola geldiğim zaman ses duymak istemiyorum yani. Ses çıkmasın istiyorum böyle. Ha, çıktığı zaman başka bir arabada da çıkıyor ama böyle bir tok ses çıkması var. Yani bu şekil küçük şeylerde bir şey yok. Yani şu ağzı köprü ayakları var böyle sert ayaklar. Orada tan ton ton vuruyor. Yani şimdi arkadaki ses gitti ama onu gitti diyebilirim. Şu an önde bir vuruntu sesi var. Yani ben kesinlikle makas burçlarından şüpheleniyorum. Lastiklere bakıyorum. Böyle lastiklerde yeme olayı falan yok ama. Yani yavaş yavaş bozdukça yani elinde sonunda bu makas burçlarından çıkacak diye tahmin ediyorum böyle. Körüklere bakıyoruz. Körüklerde bir şey yok. Kupa körüklerine. Bunun kupa körükleri de çok sert. Yani bunu Osmaniye'de Çepik Oto var. Mehmet Çepik. Videolarını izliyorum ben de. Ben de ekli aynı zamanda. Bir yolum düşmedi. Bir yaptıracağım oraya. Gidip o ventil takıyor. O körüğü hiç değiştirmeden. Süspansiyonunu çok rahatlatıyormuş yani. Rahatlığa kavuşacaksın diyor. Bir WhatsApp grubu kurmuş. Beni de almış o gruba. Yaptıranlar böyle orada çok memnunlar. Yani konuşmalarına göre çok iyiler yani. Allah izin verirse pirinç mevsiminde başlıyor şimdi. Bu sene Allah izin verirse yaptıracağım. Geçen sene gittiğim zaman çok rüzgar, çok fırtına vardı. Çatı uçuranlar mı arıyorsunuz? Ne ararsa vardı yani.
Tam oraya tekeri inmeden <laughs> önce. Yani o yüzden bir an önce malı indirmeye gitmek zorundaydım. Yani bir an önce şu malı indireyim dedim. Çok fırtına vardı geçen sene o Pozantı'yla Niğde arasında. O arada çok fırtına vardı, kendimi bir tane beton şeyin arasına attım böyle rüzgardan korunmak için. Orada yattım hatta, sabah çıktım yoluma gittim, geç kaldım. Yoksa Osmaniye'ye uğrayıp öyle gidecektim ben. Şimdi yakıt ortalamamız 34.7, daha yeni çıktık yola, rampalardan başladığımız için şöyle bir yakınlaştırıyorum kamerayı. 35.1 oldu. Yani şu anda kilometremiz taze. O düşecek Allah izin verirse. Şu anda Kavak'a geçtik. Havzaya doğru gidiyoruz. Şimdi arabamızın yakıt konusuna gelelim. Bu 16 vites olan aracımızın yakıtı ilk zamanlar daha, yani bizim yakıttan daha fazla yakıyordu. Hani dedik ki arabaya alışma süreci, hepsini hesapladık. Şoförlerin 12'den sonrası için böyle bir düzensizlik olduğunu söylediler. Biz de ne yaptık? Aracı servise yönlendirdik. Servis bir kalibrasyon yaptı. Biraz daha iyi dediler. Ve ben 12'den sonrasını manuel kullanmalarını söyledim. 12'den sonrasını manuel kullanın. Bir de öyle deneyelim. Kendinizi öyle alıştırın. Rampalarda, inişlerde zaten hep manuel kullanıyorlar. Bir de böyle yapalım. Bir yakıtı deneyelim dedik. Yani son çare maviye geri geçirecektik süte. Eğer yakıt muhabbete düşmezse. Çünkü bizde 10 litre bile çok önemli. Çünkü 30 gün boyunca çalışıyor araç. Sonra işte bir öyle denediler. Bir hafta böyle bir deneme süreci yaptık. Yakıt 315, 310, bazen 320. Bak mesela dün akşam 322 almış. Yani bu civarlarda seyir ediyor böyle. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani hani diyorlar ya 16 ileriler çok az yakıyor, 12'ler fazla yakıyor falan. Tamamen hikaye. Yani ben bunu bizzat denedim, gördüm. Şimdi Mercedes için de öyle diyorlardı. Actros 530 için. O da tamamen hikaye. Yok 50-60 litre takıyormuş da yok 50 litre takıyormuş. Şu anda size tek hikaye demeyeceğim bir araç Scania'nın 560 aracıdır. O araç haricinde Yani 540 Scania da az yakıyor tabii ama 560 daha çok az yakıyor diye söylüyorlar. Bunu da deneyeceğim ama. Ne olursa olsun Allah'ın izniyle bu 560'ı da deneyeceğim yani. Yani onların dediği gibi bir yakıt ortalaması olduğu zaman yani benim bu yol üzerinde olacağını pek zannetmiyorum ama yani yine de yakın bir rakamlar olabilir. 50-60 litre demek ya bana aylık 70-80 bin lira demek yani. Şimdi ben yakıttan bunu kurtardığım sürece ben bu araçtan alırım. Ama Mercedes'te bu hatayı yaptığım gibi bunu da yapmak istemiyorum. Çünkü o 15-20 litre yakıt fark ediyorsa hiç almamın anlamı yok. Şu anda bir 560'ın fiyatı 6 milyon 850 lira dediler bize. Bu yeni hayalet ekran, yeni hayalet ekran çıkmış. Yani gösterge panelleri ve emniyet paketi, işte kör nokta uyarı sistemi falan filan. Yani yeni göğüs diyelim biz. Kabin aynı kabin. Göğüs yeni göğüs. Bu arabanın aynısını bize işte Erçal 6850 liraya bir ay sonra teslimini size fatura edebilirim dedi. Şimdi biz de ne yaptık? Dedik ki yani tamam bir bakalım. Önümüzdeki süreç neyi gösteriyor? Zaten piyasa çok durgun, hareketsiz. Elimizdeki araçları fiyatları oldukça geri geldi zaten. Yani günden güne araçların fiyatları geri geliyor. Ama şunu söylemek isterim ki canınızı sıkmayın. Yani olması gereken bu bence. Yani her şey yerine oturuyor. Şimdi bizim istediğimiz ne mesela? Çok bu zamlardan büyük şey yapıyoruz değil mi? Yani böyle homurdanıyoruz böyle. Ama bir şey geri geldiği zaman da söyleniyoruz. Yani bırakın gelsin. Yani yeter ki gelsin ama her şey geri gelsin. Sadece araba değil, her şey geri gelsin. Ama ne oluyor? Tam tersi. Yağ alacaksın arabaya, yağa zam gelmiş. Bakım yaptıracaksın, bakıma zam gelmiş. Yakında bakım fiyatı araba fiyatlarını solacak herhalde, öyle gözüküyor. Şimdi nakliye fiyatları oldukça hep geri. Şimdi ben bu <laughs> güzergaha çoktan beri çalışmıyordum. Yani şimdi çoktan beri dedim de fazla değil tabii. Yani bir ay içinde bir kere gitmişimdir. Eskiden ben haftada 2 sefer, 3 sefer, hatta geçen sene haftada 3 sefer gidip geliyorduk. Benim amcamın oğlu vardı. Onunla beraber gidip geliyorduk. Bir o gidiyordu, bir ben gidiyordum. Değişiyorduk böyle sürekli ama şu anda o eski işlerin hiçbiri yok. Tadı tuzu yok hiçbir işin. Şu anda benim fiyat verdiğim yerlere çok altını fiyat verenler oluyor böyle. Neyse, bu çok da bu konulara girmek istemiyorum.
Bu şekilde yani aslında kendimize kızmamız lazım. Başka hiç kimseye değil. Bu işi böyle yapan biziz. Başka kimse değil. Piyasa işiyle eğer sabit bir işiniz yoksa şu anda borca girmenin hiçbir anlamı yok. 2 2 daha 4. Bazı arkadaşlarımız ulaşmaya çalışıyorlar bana. Diyorlar işte bir iş ayarlayabilir miyiz? Şöyle yapabilir miyiz? Böyle yapabilir miyiz? Diyorlar da arkadaşlar gerçekten kendi araçlarıma bile iş bulmakta zorlanıyorum. Herkese yardımcı olmak isterim ama şu anda gidişat iyi değil. Ama Allah izin verirse bunu da atlatırız inşallah. Yani çünkü piyasada çok araba var. Piyasada çok araba olduğu için ister istemez iş az. Şimdi herkes alışmış bir kolaya. Şimdi gidiyoruz müşterilere diyoruz niye mal almıyorsun? Eskiden mal alıyordun diyorum. Şunu bir manuel alayım da şunu az bir şey devir düşürelim. Bakın şimdi bu araba mesela benden gaz istiyor ama 11 fazla geliyor. Bakın bu arabayı bunaltmaya hiç gerek yok. Çizgimizi yeşile aldıktan sonra bak hızımızı ayarlıyorum yavaş yavaş. Çok baymadan yavaş yavaş. Hızımızı yeşile aldıktan sonra bu arabayı illa gidiyor diye yüksek bir viteste gitmenin anlamı yok yani. Bakın. Yeşilin üstünde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Arabayı bunaltmaya gerek yok. Şimdi diyorlar ki ya işte arabam bundan şöyle oldu, bundan böyle oldu, kapak çatlattı, şunu yaptı. Şimdi araba gidiyor diye de arabaya basmanın anlamı yok. Hava sıcak. 30 derece sıcaklık var dışarıda. Şimdi bastı mı gidiyor. Şimdi bu geçen bir Mercedes. Yükün durumunu bilmiyorum bu arkadaşın. Artvinli arkadaşımız. Muhtemelen basar tonaj var onda da. Artvin plaka olduğu için. Onlar genelde basar tonaj çalışıyorlar diyeceğim ama mühürlü belli de olmaz onun yükü. Ama çok da böyle basar tonaj gibi de gitmiyor yani. Neyse önemli değil. Aynı durumda 530'u da bizde de var bildiğim için. Yani bir Ford'dan rampası iyi olma şansı hiç yok. Scania 540'tan da 540 bile yani gidemiyor ki bunun yanında. Hiç hala şeyi yok yani. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız var. Tamam aracımızın 500 Scania 540 çok iyi bir araç bir yorumda bulunduk. 540 Scania'yı geçiyor bu araç. Yani test edilip onaylanmıştır yani kendi tarafımdan. Benim teyzemin oğlunda da var aynısından. Ondan sonra arkadaşımda da var. Yani geçtiğimi bizzat kanıtladık aynı yükle, aynı tonajla. Şimdi ele diyorlar. Ben kesinlikle alamıyorum. Alamıyorum. Kesinlikle alamıyorum. Kesinlikle.
Yani arabaya kimseye alamıyorum. Kazası var, belası var. Ben önceden çok alıyordum. Böyle bazen polis görüyorum, mecburiyetten alıyorum yolda falan. Ama almamanızı tavsiye ediyorum. Ailenizi bile almayın yani, öyle diyeyim size. Gerekirse dolmuş parasını verin. Şey yapın, almayın. Sigortasız araca kimseyi almayın. Çok sıkıntılı bir durum. Gerçekten. Kesinlikle almayın. Şimdi demek istediğim o ki yakıt konusuna gelmek gerekirse yakıt konusu ayağındaki gaz. Ayağındaki gazla bitiyor her şey. Ben arabayla gidiyorum. Ben şimdi Mercedes'i şeyi falan yok. Arabayı yavaş kullanın, yormayın. Bakın size gerekli cevabı verecektir araç. Ya bu takside bile geçerli ya. Arabayı kullandıkça araba size her şeyi anlatıyor zaten. Şimdi istemsiz bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Bazen telefonla konuşuyorsunuzdur. Ne bileyim bir şeyle uğraşıyorsunuzdur. Yanınızda biri vardır. Muhabbet ediyorsunuzdur. Yani demek istediğim şu ki az dalgınlığına gelip arabada bazı hatalar yapabilirsiniz yani ama araba kendine aşina ettiği zaman bu kendini toparlar yani. Vücut kendini ister istemez bunu şey yapar. Şimdi derler ki bazen <laughs> bir tane Scania kullanan bir arkadaşım var. Aracı ne yapıyor? Hararet yapıyor şeyden aşağı inerken. Rötardar hiç kullanmıyor. Bir geliyor fren şeyleri, lastikleri kızgın. Diyorum hani bunu niye böyle yapıyorsun? Ya diyor rötardarın diyor şu masrafı daha çok diyor. Balata daha ucuz diyor. E olur mu dedim ya. O zaman git düzgün yaptır arabanı. Demek yani bunu hararet yapıyor diye bir şey yok. Bunu senin büyük rötardarın büyük rötardar. Sen buna bir baktır. Bunda bir sıkıntı var. Yaptır. Bir seferlik yaptıracaksın bunu. Ya sen sadece bunu balata olarak düşünmeyeceksin. Bunu lastik olarak da düşüneceksin. Yani lastiğin ısınıyor. Yani oldu ki bir ters bir durum oldu. Bir şey oldu yani. Frenin sana sıkıntısı oldu. Bunun ne zaman biteceğini kestiremezsin. Şoför kullanıyor aracını. Yani yazık günah yani. Ne diyeyim? Şimdi çoktan beri de yoktum. Video çekemedik. Ben sadece bilgilendirme amaçlı video çekiyorum. Başka eğlenceli şeyler isteyenler oluyor benden. Yol videoları falan. Olur da bir gün denk gelirim de bir kamera bir şey alırsam anca o zaman bu işi yapabilirim yani. Bilmiyorum ama Benim de yani gittiğim yerlerde, boşalttığım yerlerde böyle kamera çekme şeyim yok. Çünkü ben telefonla çekiyorum kamerayı. Böyle bir profesyonel bir kameram yok. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur ne biter. Ne gösteriyor bize. Ben geçen sene bir video çekseydim var ya, oh, ne rezil videolar çekerdim. <laughs> Ne kar kış kıyamet içinde kaldım. Gidi kaç kişi geldiler yanıma böyle ama Allah razı olsun. Yani şeyde kalmıştım, Bilecik Söğüt yolunda. Selam olsun oradaki arkadaşıma. Hala görüşüyorum, orada tanıştım. Ben oradan çıkana kadar yanımdan ayrılmadı ya. Ben bildiğin mahsur kaldım oralarda. Ama çıktık, kurtardık kendimizi oradan. Evet, Havza Organize Sanayi Bölgesi'ne geldik. Köpek, ezme köpeği, gel gel gel, ezme, gel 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 gel, bakın hemen. Bu köpeği aslında oradan birinin alması lazımdı ya. Bak, dörtlü yaktı, bize teşekkür etti. Şimdi rahmetli dedemin bir lafı vardı, o geldi aklıma. Bizim zamanımızda diyor tek şeritli yollar vardı, arabalar sığmazdı diyor. Biz diyor yükü kayanlara diyor arabamızla dayanarak destek verirdik diyor. Yani şimdi dokunsan arabasına ya arabam çizildi muhabbeti olur şimdi. Ama tabii o zamanki şartlar günler yok yani. Şimdi diyeceğim o ki bir de derdi ki oğlum, bana tavsiyede bulunurdu. İşte şoförlüğe başlamışsın. Sana nasihatım olsun. Sen hatalı olmayabilirsin. Karşıdan geleni de kolla. Bu sana hayat kurtarır. Başkasının hayatını kurtarır. Başkası yolda uyuyabilir. Takip et. Sadece kendini değil, solladığın arabayı bile takip et. Geziliyor mu, gezelemiyor mu, yolunda mı gidiyor? Bunlar önemli şeyler. O hata yaptı diye sen üstüne gitmeyeceksin hatanın. O dalgın olabilir, uyuyor olabilir, uykusu olmuş olabilir, yorgunluktan arabayı daldırabilir. O yüzden dikkat et diye bana bir nasihatta bulundu rahmetli dedem. Allah rahmet eylesin. Şimdi videomun sonuna geliyorum. Yakıt alacağım.
Şimdi demek istediğim şu ki yakıt konusu tamamen şoförün kullanma şekline göre değişiyor. Bizde şimdi var 4 tane şoför. Her birini sıralamaya soksam Tamer birinci gelir. Yani gerçekten birinci gelir. Arabayı hiç üzmeden kaldırıyor. Ya bir de şuna çok dikkat edersin. Bak bir böyle deneyin. Az sabredin. Gerçekten vücut alışıyor, biliyor musunuz? Ben hızlı kullanmaya çalışıyorum bazen. Hani gaz basıyorum, bir bakıyorum yine ayağımı çekmişim gazdan. Yani vücut neye alışırsa öyle gider. Ya yol mu biter diyor. Yol biter ya, niye bitmesin ya? Allah'ın izniyle biter. Hiç de bir şey olmaz. Ya bir kalkarken ışıklardan kalkıyorsunuz. Yani kalkarken sanki ayağınızın altında bir yumurta var. Böyle narin narin hafif hafif kaldırın. Araba kalktığını anlamasın ya. Bir deneyin. Işıkları görüyorsunuz. Sürekli gittiğiniz yerlerde bu geçerlidir. Işıkları görüyorsunuz uzaktan böyle. Yeşil yanıyor ama çoktan beri yeşil yanıyor. Sal arabayı, bırak gitme yani. Dibine kadar gidip sonra fren yapacaksın. Yazık günah. Kırmızı yanıyor. Görüyorsun, yine gaz basıyorsun. Yavaş da belki yeşile dönecek, gazına basıp devam edeceksin. İlk kaldırmayla akarında gitmesi çok farklı oluyor yani. Bizim arabanın mesela gece saatlerinde geç kaldığı zaman olduğu zaman araba daha az yakıyor. Çünkü ışıklar iptal oluyor. Sinyalsiz çıktık ama baktık ki araba yok diye çıktık böyle. Şimdi geldi bir araba. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'ım bol kazançlar versin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.